Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Demir. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Modlu Minecraft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Evet, sonunda bu seri geldi. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bu modun adı önceki videoda da bahsettiğim gibi Hexxit. Ve bu modda arkadaşlar birçok özel karakter var, birçok özel görev var ve sağ üstte gördüğünüz gibi harita var arkadaşlar. Oyun ilerledikçe zaten hepsini size göstereceğim. Tamam. Başlayalım o zaman arkadaşlar. Hemen orada bir köy varmış, oraya gidelim. Şu elimizde şeyler var arkadaşlar. Bakın bunlar oyunla ilgili bilgiler de. Bunları okumaya gerek yok. Ben zaten oyunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman başlayalım. Şu köye gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada köy farklı. Evler çok daha güzel gözüküyor. Köylüler var. Ve köylülerin sattıkları şeyler de değişebiliyor arkadaşlar. Bazı özel köylüler var. Ama hepsinden önce arkadaşlar bir ev seçmeliyiz yaşamak için. Hangi evi seçsek? Şuralara bir bakalım. Şu ev olsun değil mi? Hadi bu ev olsun. Tamam. Evet arkadaşlar, güzel bir ev bence. Bu evde yaşayabiliriz. Ama ondan önce gidip biraz ağaç keselim. Bir de arkadaşlar bu oyunda ağaç kesmek çok daha ilginç. Bakın bunu normal kırıyorum. Şimdi şundan bir tane şey yapmam lazım arkadaşlar. Balta. Bu arada arkadaşlar bir fark ettiyseniz bu oyunda birçok farklı ağaç türü var. Siz de zaten zamanla göreceksiniz. Şimdi ben şunlardan bir sopa yapayım. Çubuk pardon. Bir tane de balta. Evet arkadaşlar, bu modun en önemli özelliklerinden biri de ağaçları çok hızlı şekilde kırabilmeniz. Eğer elinizde bir tane balta varsa arkadaşlar, ağacı böyle kırarsanız gördüğünüz gibi biraz yavaş kırılıyor arkadaşlar. Ama yavaş kırılsa bile bir özelliği var. Şimdi birazcık bekleyeceğiz arkadaşlar. Ya otu nereye koymuşlar? Evet arkadaşlar, geri geldim. En sonunda şu ağaç kırıldı. Biraz uzun olduğu için burayı kestim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bir odunu kırdım ve ağacın tamamı direkt geldi. Baltanın da canı bayağı bir azaldı. Hatta bakın ne diyor? Eksi 5'e 59. Burada arkadaşlar ağaçları çok hızlı bir şekilde kırabiliyorsunuz. Tek seferde. Yalnız şurası kırılmamış, neden bilmiyorum. Ben şimdi arkadaşlar şu 42 odunun tamamını direkt çeviriyorum. Bayağı da bir tahtam oldu, güzel. Şimdi eve girelim ve evimizi düzenlemeye başlayalım arkadaşlar. Herhalde bir vuruşta gidecek. Aynen gitti zaten, eksi 5'ti yani. Eksi 5'ten ne bekleyebiliriz? Tamam, bir balta yapayım.
Bir kasma yapayım. Bir de arkadaşlar bu oyunda madenler de farklı, birçok yeni maden bulabiliyorsunuz. Yani çeşitli birçok şey var. Zaten videolar ilerledikçe hepsini göstereceğim arkadaşlar. Yani göstermeye çalışacağım. Bu mod benim en sevdiğim modlardan biridir bu arada. Çünkü yapılabilecek pek çok şey var. Hatta şu gelişimler bölümünde arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni şeyler de var. Bunları da zamanla atacağız. Ayrıca arkadaşlar bu oyunda, ha pardon. Bazı ağaçlar arkadaşlar bu oyunda sandık yapılınca ağaçın renginde sandık oluyor da bu ağaçta olmuyormuş. Tamam. Sandığımızı şuraya koyalım. Eşyaları içine yerleştirdim. Gayet güzel. Şimdi birazcık etrafı araştıralım arkadaşlar. Mesela şurada bir tane yer var. Taştan yer. Burası neymiş bakalım. Evet arkadaşlar burası böyle mezarlık gibi bir yer galiba. Ve sandık var. Oo. Gayet güzel. Birkaç eşya bulduk. Bir de arkadaşlar fark ettiyseniz şurada şu şekilde kuleler var. Bu kulelerin içinde birçok yaratık ve hazine var arkadaşlar. Tabii hazinelere ulaşmak için yaratıkları öldürmek lazım. En tepede de bir tane şey bekliyor arkadaşlar. Golem diye bir yaratık var. O bekliyor bizi arkadaşlar. Onu yenmemiz lazım ödülleri almak için. İlk bölümden gider miyim bilmiyorum ama yani belki giderim. Şu eşyaları şuralara koyalım. Tamam. O zaman arkadaşlar bir tane kuleden size ucundan göstereyim. Yumurtalar geldi. Bu kulelerden pek çok yerde bulabilirsiniz arkadaşlar. İçlerinden gerçekten çok güzel şeyler çıkabiliyor. Yemek de lazım. Birçok şey var arkadaşlar yerlerde gördüğünüz gibi. Bunlar Glacial diyor. Ama Türkçesinin tam ne olduğunu bilmiyorum. Sanırsam turp gibi bir şey. Turp ya da pancar. Ya da oyun içi farklı bir şey de olabilir. Gördüğünüz bir de arkadaşlar O'ya basınca sol üstte şeyler görünüyor. Bazı istatistikler görünüyor. Bunlar yavaş yavaş doluyor arkadaşlar ve gücünüz artıyor. Şimdi şunlardan birkaç tane yiyelim. Bazen de şu Lovely Glacial'lardan geliyor arkadaşlar. Bunlar da Chocobo diye bir hayvan var. Onu evcilleştirmeye yarıyor. Eyvah, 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 eyvah. Buradan gelsin. Tamam gel buraya, gel buraya, gel buraya. Dışarı gel, dışarı gel. Gel, dışarı gelemiyor musunuz? Gelsenize, gel, gel. Hadi gel, hadi gel. Hop. Oo, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Arkadaşlar bu arada bu oyunda demir zırhlar bile pek bir işe yaramayabiliyor. Çünkü yaratıklar çok güçlü. Orada başka bir yaratık var.
Aa! Neler oluyor? Yaratık beni arkaya çekti. Aa, çekme beni. Çekme beni. Arkadaşlar bu yaratıklar çok tehlikeli. Bakın şurada bir yaratık var arkadaşlar. O bizi geriye çekebiliyor. Çok tehlikeli. Kaçmam lazım o yüzden. Öf. Zırh yapmadan oraya gitmek yanlış bir fikirdi galiba. O yüzden arkadaşlar önce madene ineceğim. Şunlardan bir yiyeyim. Heh. Burada arkadaşlar şu şekilde yemekler de var. Bunlardan da toplayabiliyorsunuz. Barley deniyor bunlar arkadaşlar. Bunlardan ekmek yapabiliyorsunuz. Ve bu oyunda normal bir şekilde ekmek yapılmıyor arkadaşlar. Ama onu daha sonra göstereceğim size. Şunu bir yiyeyim de. Tamam. O zaman önce bir kalkan ve taş eşyalar yapmakla başlayalım arkadaşlar. Eğer bir maden girişi varsa. Ha, varmış. Evet, burayı kullanabiliriz arkadaşlar. Hemen biraz taş kazalım. Evet, gelişim de yaptık. Taş devri gelişimi. Amanın ne oluyor? Ne oluyor? Ya iskelet, sen ne ara geldin benim yanıma? Ne ara geldi bu? Neyse. Bu arada her ölünce de arkadaşlar gördüğünüz gibi işaret oluyor. Bunları isterseniz kaldırabiliyorsunuz. Ben onları gösteririm sonra. Birazcık şu böğürtlenlerden topluyorum. Böğürtlen mi? Neydi bunun adı? Berry diyor. Berry neydi? Böğürtlen miydi? Ahududu muydu? Tam hatırlamıyorum. Neyse. Ama bunlardan bayağı bir çıkıyor. İyi doyuruyor bunlar da arkadaşlar birçok yiyince. Hemen şu iskeletin oraya gidip şunu bir öldürmemiz lazım arkadaşlar. Köylülerle ticarete daha sonra gireceğim. Arkadaşlar daha erken onun için. Kazalım şunları. Kaz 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 kaz. Taş lazım bayağı. Bir de bu oyunda sadece normal kalkan yok. Yanında demir kalkan, elmas kalkan, altın kalkan gibi çeşitli kalkan türleri var. İsterseniz onlardan da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdilik şöyle bir taş kalkan nasıl yapılıyordu bir bakayım. Şöyle yapılmıyordu. Bu moda özel arkadaşlar. Bakın burada envanter bölümü var. Burada istediğiniz şeyi aratabiliyorsunuz. Bayağı bir fazla şey var. Zaten 412 bölüm varmış. Hemen mesela kalkan, hatta shield yazıyorum çünkü İngilizce arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir kalkan var. Burada da birçok türü var. Taş kalkan var mı bakayım. Taş kalkan yok galiba. Tamam ama yine de demir kalkan, gümüş kalkan, mitril kalkan, elmas kalkan birçok şey var arkadaşlar. Bunları zamanla yaparız. Şimdilik ben normal bir kalkan yapacağım. Yoksa şu iskeletler beni rahat bırakmayacak çünkü. Kalkan nasıl? Ha, demirle yapılıyordu pardon.
O zaman ne yapalım? Direkt mi gitsek? O gece oluyor ama. Bir de arkadaşlar geceleyin bu oyun çok tehlikeli oluyor eğer hiçbir zırhınız yoksa. O yüzden mutlaka zırhlarla dolanın. Ben şimdilik şu yandaki evin yatağı varsa ona yatacağım diyecektim. Sandıktan bayağı bir eşya çıktı, onları aldım. Giyeyim. <laughs> Bir de arkadaşlar karakterim niye böyle bilmiyorum. Kendi kendine değişiyor ara sıra. Yok yani ben bu karakteri isteyerek seçmedim. Kömür varmış, alayım. Tamam. Uyuyalım. Güzel. 3 başarım yaptık şimdiden. Başarım diyorum, gelişim. Tamam. O zaman artık şu kuleye gidelim arkadaşlar isterseniz. Hadi. Şu envanterde ufak bir düzen yapayım da. Tamam. Şu an arkadaşlar birazcık video düz ilerliyor olabilir ama zamanla her şey daha eğlenceli olacak. Birçok şey yapacağız. Bu seri 16 bölüm olabilir tam olarak, yani 8 bölümünü bırakmayabilirim. Öncelikle hızlıca arkadaşlar şu yaratık canlandırıcıları kırmam gerekiyor. Ay eyvah eyvah. Arkadaşlar eğer böyle üzerinden parıltılar çıkan yaratıklar görürseniz bilin ki onlar tehlikelidir ve özel güçleri vardır. Ama onları öldürünce de daha iyi şeyler gelir. Orada. Şimdi ben bunu nasıl öldürebilirim? Aman ne oluyor? Neler oluyor? Ne oldu öyle? Ne vurdu bana? Bana öyle bir şey vurdu ki 100.000 kilometre öteye uçtum. Acilen zırh lazım. Tek bir zırhım var. Onun da durumu hiç iyi değil. Hemen oraya gitmem lazım. Ya şu en alttaki kaynakları almadan ben gitmem arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu bir öldüreyim o zaman. Gel buraya. Gel buraya. Nasıl? Vurulmuyor. Vurulmuyor. Aa, zayıflık vermiş. Eyvah, bataklığa girdim. Bataklığa girdim. Bataklığa girdim. Bataklık burası. Öldüm. Biraz fazla öldüğümün farkındayım arkadaşlar. Oo. Ara sıra da arkadaşlar bu mod kasıyor nedense. Yani optimizasyonda bir problem var. Mod bazen bir kasıyor, yani yerinizde kalıyorsunuz öyle. Yani bilgisayarınızdan kaynaklı sorun yok. Oyundan kaynaklı. Şimdi şunun bana vurmaması lazım. Hop 1. Tamam. Hop 2. Hop 3. Hop 4. Hop 5. Tamam, öldü. Et çıktı. Şimdi gidelim şunların yanına. Bazı eşyalar çıktı arkadaşlar da önce şunu bir kırmam lazım. Bana vurma, bana vurma, bana vurma, bana vurma. Aa, ne yapıyor? Aa, hata oldu. Oyun hatası, oyun hatası. <laughs> Takıldı bu. Amanın takılmamış. Takılmamış, takılmamış. Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Yürü git. Heh. Ne oluyor? Bir sesler geldi. Neyse.
Aa! Gel buraya, gel buraya. İskeletlerin bir de arkadaşlar hem yayları hem de yakın dövüş silahları var. O yüzden çok tehlikeli olabiliyorlar. Öldürdüm. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sandıktan birkaç şey çıktı. Böyle kırmızı rün, paketler gibi. Bunlardan çeşitli şeyler çıkabiliyor. Mesela Lumberjack Bag. Bu genellikle ağaç, fidan ya da odun veriyor arkadaşlar. Evet. Yemek torbasından bunlar çıktı. Eşya torbasından da makas ve taş kazmalar çıktı arkadaşlar. Pardon, makaslar ve taş kazma. Bir üst kata çıkabilir miyim? Şu taş kazmayı da kıracağım. Aa, burada örümcekler var. Hem de mağara örümceği. Aa, kaç kaç. Yanlış yöne döndüm. Yanlış yöne döndüm. Tamam arkadaşlar, o zaman videoyu çok uzun tutmayalım. Bu videonun sonuna gelelim yavaştan. Şöyle evimizin önüne gelelim. Tamam. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Çok uzun tutmak istemiyorum. Bu bölümde size oyunu genel bir tanıttım. Bazı kaynaklar topladık. Şuradaki kuledeki ilk katın toplamasını yaptık. Yani eşyalarını alabildik. Birazcık hazır yaptık. Genel olarak bunlar oldu arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de şu kuleyi yenmeye devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani kulenin içindekileri öldürmeye devam etmeyi düşünüyorum. Ve madene inerek gelişmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tamam. Bir başka videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın ve mutlu kalın arkadaşlar. Hadi.